Atko Grup Pendikspor, Trendyol 1. Lig'in 7. haftasında konuk ettiği Sakaryaspor'u 4-1 yendi. Öte yandan Sakaryaspor'da Caner Erkin, takım arkadaşı Burak Altıparmak'a tokat attığı için 76 dakikada hakem Burak Demirkıran tarafından kırmızı kartla oyun dışına gönderildi. Stat, Pendik hakemler, Burak Demirkıran, Mahmut Gülle, Barış Çiçeksoyu. Atko Grup Pendikspor, Deniz Dilmen, Erdem Gökçe, Yiğit Fidan, Soldo, Furkan Mehmet Doğan, Hamza Akman, DK. 72 Hakan Yeşil, Mesut Özdemir, Weeks, DK. 87 Ahmet Karademir, Denik, DK. 87 Adnan Uğur, Hüseyin Maldar, DK. 60 Turam, Clarke Harris, DK. 73 Görkem Bitin, Sakaryaspor, Sızumski, Serkan Yavuz, DK. 83 Batuhan Çakır, Salih Dursun, Kolovutsios, Caner Erkin, Vukovic, Mete Kaan Demir, DK. 64 Eren Erdoğan, Emre Demir, DK. 71 Ben Yedder, Mirza Cihan, DK. 71 Burak Altıparmak, Burak Çoban, Kakuta Goller, DK. 19 Clarke Harris, penaltıdan, DK. 53 Yiğit Fidan, DK. 59 Hüseyin Maldar, DK. 90+1 Ahmet Karademir, Atko Grup Pendikspor, DK. 31 Kakuta, penaltıdan, Sakaryaspor, kırmızı kart, DK. 76 Caner Erkin, Sakaryaspor, sarı kartlar, DK. 42 VX, DK. 45+3 Hamza Akman, DK. 66 Furkan Mehmet Doğan, DK. 83 Mesut Özdemir, Atko Grup Pendikspor, DK. 45+1 Caner Erkin, DK. 52 Salih Dursun, DK. 71 Eren Erdoğan, Sakaryaspor.